Muhteşem bir yere geldik arkadaşlar. Doğasıyla, suyuyla muhteşem bir yer. Bugün buradan balık tutmaya çalışacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bugün kiminle geldim? Mehmet Bey ile geldim arkadaşlar. Mehmet Bey'e balık nasıl tutulur onu göstereceğim arkadaşlar. Ailece geldik. Piknik de aslında. İnşallah. Bundan sonra tur düzenlemeyi düşünüyorum arkadaşlar. <gülüyor> <gülüyor> Balık nasıl tutulur? Civciv <laughs> <laughs> -civ yemi yaptık arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere. Zaten videosunu daha önce yapmıştım. Civciv -civ yemi nasıl yapılır diye. Arkadaşlar. İğnelerimizin ucunda zaten bildiğimiz üzere iki tane boncuk var. Biz bunu ne yapacağız? Şöyle alacağız arkadaşlar. Bu civciv -civ yemimizi ağla Şöyle basacağız arkadaşlar. Bu düştüğü yeri yemlemiş olacak arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Şunu da şöyle de yapabiliriz. Bu yem düştüğü zaman boncuk kalır. Daha iyi olur. Şunu da şöyle yapalım. Arkadaşlar evet. Şimdi ne yapalım biliyor musun? Ben bunu bir atayım. Sen gör. İkinci oltayı sen at. Tamam, tamam mı? Şimdi tamam. şuraya yaklaş kardeşim. Bak şurayı. Şurayı var ya. Şöyle parmağımızın ucuyla tetik tutacağız. Şurayı açacağız. Evet. Açtıktan sonra parmağımızı çekmiyoruz. Ne zamana kadar? Şöyle geriye doğru getirdik. İleri doğru abanacağız yani. Abanırken bu parmağımızı tetik gibi çekeceğiz. Atarken. Evet. Şöyle. Bu kadar basit. Sonra getiriyoruz. Yuvasına koyuyoruz. Yuvasına koyduktan sonra Gitti mi? Boş şöyle gitsin bir gitti yere kadar. Evet gitti. Şurayı tekrar kapatıyoruz. Burayı kapattıktan sonra şöyle hafiften Gel boşluğunu geç. alıyoruz. Boşluğunu aldıktan sonra da hani balık geldiği zaman kamışımızı kırmasın diye, oltamızı kırmasın diye açıyoruz. Şöyle. Evet. İyi güzel. Bu ayar güzel bak. Gördün mü? Balık geldiği zaman alıp götürecek. Oltamız sağlam duracak. Sonra ucuna ucuna zil takacağız. Bu kadar basit. Az daha boşuna alalım. Bu su bayağı şey yaptı. Evet tamam. Şimdi bekliyoruz. Balığı bekliyoruz. Evet. Şimdi sıra sende. Açıyoruz mandalı. mandalı. açtıktan sonra tek parmağın olsa yeterli. Bir parmak. Evet. Bir parmağını öyle. Evet. Evet. Ya <laughs> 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 ben de bekliyorum şu tarafta. <laughs> Ulan hiç küneye <güleci> yapıyordu lan. <laughs> Olabilir. Olabilir arkadaşlar. Bunda da sen ben de bekliyorum ki ne Arkadaşlar <laughs> aldı kenara attı. <laughs> Neyse olur böyle şeyler. <laughs> Açık yer Şimdi tek parma. Bak bak bak. Yine bak. Dediğim gibi. Şu parmağın yeterli. Evet. Şu parmağın yeterli. Parmağın ucuyla açıyoruz. Açtık. Tamam. Güzel. Arkanı al. Evet. Hızını al. Bak. Konsantre ol. Evet. İkinci aşama yine başarısız arkadaşlar. Ben atlıyorum ya. At, bunu attıracağım sana. Bunu bu işi başaracağız. Ya çekme işini yapayım. Bu işi başaracağız arkadaşlar. Dur. Evet. evet. Arkadaşlar. Mehmet atıyor, Mehmet atıyor, evet. Mehmet atıyor. Hop. İşte bu ya. Mükemmel. Başardım. Başardı. En sonunda başardı. Woo. Alkışlıyoruz. Alkışlayın. Alkış. Evet arkadaşlar. Efendim? <laughs> Hemen bana attılar arkadaş. Hemen suçu bana attılar arkadaşlar görüyoruz evet. diyelim. <laughs> Öyle Neyse. Iyi evet. Çocuk ne yapsın? Doğru söylüyorsun. Evet yuvasına koyuyoruz. Kapattık mı yani. şeyin? Ay yuvası ya. var. Tabi tabi tabi. Evet yardım. kapattın. Evet Aa. koyuyoruz. Ne demiştim? Boşluğunu alıyoruz. Şuradan mı? Tabi tabi dönder. Dönder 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 dönder. Çok bak. güzel. Başkoca tamam yok. yeter o kadar yeter. Ondan sonra şeyi açıyoruz. Ee, makarayı üstünü. Aklıma gelmedi ya. Şunu. Tabi onu açıyoruz. Ee, Nasıl açılıyor bu? Şuraya döndür sana öğrenci gibi evet. Ders, ders, almaya. İnşallah inşallah hadi bakalım. <laughs> evet. Tamam. Çok güzel. Zil. Evet tamam. arkadaşlar tabi zilimiz de var. Bunları şey yap. Evet Bunları tamam. şöyle durayım. Yayınla belki tamam. sana bir sürü çocuk gelecek. Kim bilir ders tamam. Tabii Tabi doğru söylüyorsun. Evet olur. Evet rastgele Mehmet Bey inşallah oltana bir balık gelir. Oğlum, oğlum kaldır havayı. <laughs> Sol eline kaldır. Sol eline kaldır. Sol eline kaldıracağını sağ eline döndüreceğini. Evet yavaş yavaş. evet yavaş yavaş. Evet yavaş yavaş. Mehmet. Bak. Şöyle kaldıracaksın. Aşağıya yaparken ne döndüreceksin? Aşağıya döndüreceksin ondan sonra. Döndür döndür döndür. Sazancı Sedat öğrencisine balık avlanmayı öğretmeye devam ediyor. Hayır. Evet. Evet yukarıya doğru ondan sonra ya döndür. Evet çok güzel çok güzel bak. Çok güzel evet öğrendin. Ama evet bak güzel oldu. Oğuz güzel çekiyor bak. Buna şey derler e, pompalama derler. Yani aşağıya doğru aşağıya doğru indirirken e, döndüreceğin yukarıya doğru şey yapacaksın evet çok güzel. Sen aşağıya doğru döndürüyorsun. Hissediyor musun ağırlığı? Aynen. Ve Oğuz abim kepçeyle bekliyordu. kepçede de solunda Oğuz abi. <gülüyor> <gülüyor> Mesiyan ablamla midesini okşuyordu. heyecanlı. Balayı gördük mü? Yine bak Mehmet yine aynısını yapıyorsun. Yukarıya doğru evet yaklaştı. Az kaldı az kaldı hemen. az kaldı. Boşluğunu şiit. Evet, şey çok güzel. Evet çok güzel yavaş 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 yavaş. Boşluk vermeden. Aferin yavrum. Boşluk yavrum. vermeden. Oğuz abi suyun kenarında bekle. Komple çekeyim şimdi. Yavaş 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 hayır hayır. Komple çekmeyeceğiz. Oğuz abi. Gel Mehmet suya kenara doğru gel. Yavaş yavaş hem döndüre döndür. döndüre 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 boşluk verme. Gördük mü? Balık burada. Gir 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 gir. Geldi geliyor, geliyor evet haydi bakalım. yapıştır yapıştır. Yapıştır. Baba, dur, baba. Oğuz abi ne yapıyor Oğuz abi aşağıda yapsana Oğuz abi. Evet alkış. Evet. Yani. Memo da balığını tutmuş bulunuyor. Ölçümümüzü yapacağız. Tamam oltayı bırakabilirsin. Yavaşça bırak. Çıktı mı? Çıktı mı? Çıkmadı ki. Şeyden kuyruktan itibaren. Şunu tutsan oradan. Kuyruğundan bana. tut. Tamam. 43. 43. Bu limit üstü. 3 santimine limit üstü. Bu balığı ister götür ister suya bırak. O sana Niye kalmış. Diyorsun? Yani bu sana esnafına kalmış. Yerim diyorsan götürebilirsin. Çünkü limit. Babaannem tamam. yapar babaannem. Tamam o zaman. Tamam. Evet arkadaşlar. Tamam. 1 kilo 90 gram. Güzel. <laughs> tamam çok güzel. Şimdi sen. Şimdi sen Mehmet. Aynı şekilde sen tut. Artık Mehmet usta oldu diyebilir miyiz? İşte. Kalfa. Usta demeyelim de kalfa diyelim. Ha, usta demeyelim. <laughs> evet bir de öpücük alalım. <laughs> bir de şu yukarıdan ha, öpe öpeydin. neydi şöyle bir şakadan. Ha? <laughs> ha, baban gibi yap. <laughs> Mehmet baban gibi yap. <gülüyor> tamam. <gülüyor> Hadi ne diyoruz? Herkese rastgele. Evet herkese rastgele. Evet Lastgele. oldu abi. Lastgele. Sen de de. Rastgele. Tamam arkadaşlar çok güzel. güzel Memo'yu şey. da balığı tutturduk. Öptürdük de. Lastgele. Hadi Lastgele. herkese rastgele. Evet arkadaşlar babam yapıştırdı herhalde bir balık. Çok güzel. Hiç kaçırmadan çek. Geldin mi? Oo çok güzel. Çok güzel. Haydi. Gel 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 gel. Kaçırma da çabuk. Of. Of of of. of. Tamam dur dur sakin sakin. Evet. Çok güzel. Dur şöyle dur. Evet arkadaşlar. Babam ilk siftahını yaptı. Saat evet arkadaşlar babam ölçüyor. Babam eski terzilerden mezar oyunu ölçüyor. <laughs> 46. Evet gösterelim şöyle. 46 santim yani limit üstü arkadaşlar. Evet bir kilo 270 gram. Evet arkadaşlar sazanımız güzel. Herkes Herkes oldu. <laughs> i̇yi balaya benziyor valla. Şey baba kepçe. Haydi inşallah. Kepçe kepçe iyi balaya benziyor baba baba. Gözüküyor mu? Gözüküyor. Evet. Nerede bu balık? Ne kadar attıysam <laughs> Vallahi ya billahi ne kadar attıysa böyle. Gel. Aha geliyor. Gördünüz mü? Gördük gördü, gördük. Tam şeye bak ha. Tam balığı göster kamerada. Aşağı baba az daha aşağı. Aşağı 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 gel baba. Yapıştır baba. Hop. Hop. Baba. Dur ayağımız var. Aha. Görüküyor mu? Görüküyor mu? 102. 37. Evet. 37 arkadaşlar. Oo. 37 oldu. 650, 650 670 gram bir şey dedim. Demin ki. Bir buçuk kilo vardı daha demin hmm. evet. ki. Evet. Bu ne diyeceğiz ki? Büyünce Büyüyünce Hı -hı. gel. Aynen. <laughs> Bak öğrenmişsin. <laughs> öğrenmişsin. Hemen balıkçılığı öğrenmişsin. Yine şuradan salalım ayağımız çamur olmasın. Sen salar mısın? Ya. Evet. Sen salmaz mı? Hayır. Evet. Elini alsaydın. Şöyle salıyoruz arkadaşlar küçük olduğu için. Şöyle. Hop. Hoppala. Nasıl gitti diye mi? Gitti. Çok güzel. Evet arkadaşlar. Küçük balıkları salıyoruz. Büyükleri alıyoruz. İsterseniz onu da salabilirsiniz. Herkese rastgele. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bugün ne yaptık? Bugün Mehmet kardeşimle balık tutmasını öğretmeye çalıştım. Daha doğrusu o kadar usta değilim çünkü. <laughs> ben de acemiyim. Ondan sonra tabii ki tuttu da. Öyle mi evet. Mehmet kardeşim? Nasıl? Duygularını alalım. Öncelikle Sazan Avcısı Sedat abime teşekkür ediyorum. Rica ederim. Üç tane balık tuttuk bugün. Birini saldık. Birini saldık. İki tanesi bizde duruyor. Yiyeceğim bebe götürüp yiyeceğim de. Yiyeceğim götürüp yiyeceğim onları. Yerken beni hatırla. Gerçekten çok keyifliydi. Teşekkür ederim. Teşekkür ediyorum kendisine. O oltayı attığı gibi balığını da tuttu. E, tabii bunu da yiyecek illaki. ki. <laughs> <laughs> Tuttuğun balığı Tamam mı? Yerken de beni hatırla. Afiyet olsun. Abone olmayı unutmayın. <laughs> Videoları beğenin. Teşekkür ederim. Arkadaşlarına da söyle. Evet. <gülüyor> <gülüyor> Arkadaşlarına da söyle. Kanalıma abone olsunlar. Evet. evet arkadaşlar. Yorum atın, beğenin, paylaşın. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Evet. Haydi. Herkese selamlar.